Merhabalar krallar, hepinize selam geliyor. Karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Minecraft bir nokta on dokuz Survival'a devam ediyoruz. Ve e, en son arkadaşlar adayı keşfetmeye çıkmıştık. Ve bir tane mızraklı boğuktan e, mızrak almıştık. E, ne diyeceğimi bilmiyorum ki işte. Arkadaşlar bugün e, maden yapacağız. Sen de gelecek misin? Arkadaşlar size köpeğin adı ne olsun diye sormuştum. Yani yorum gelmedi. Bu bölümü tekrar soruyorum. Köpeğin adı ne olsun arkadaşlar? Senin adın ne olsun be? Neyse kal. Şimdi sandığımızda bunlar ne ya? Bu ne? Siyah yün. Tamam. Şimdi derileri nerede? Tamam şimdi. Arkadaşlar şimdi bil, yani bildiğiniz gibi bizim bir tane madenimiz vardı. Tabi onu ben ikinci bölüm pardon ikinci bölümde göstermiştim. İkinci bölümü de zaten ben bir önceki bölümün açıklamasında neden olmadığını yazdım. Açıklamayı okuyanlar bilir. Hayır, okumayanlara da şöyle kısaca bir özet geçeyim arkadaşlar. Ee, elektrik kesintisi oldu arkadaşlar bizim adada. Yani benim yaşadığım ülkede. O yüzden de yani videoyu ben yükledim aslında ama yüklememiş. Yani anladınız mı bilmiyorum ama neyse. Şu an şu an üç uçlu mızrağımla geziyoruz. Hop. Güm. Yemek lazım bana. Abi bir dakika, yemeklerimi almayı unuttum ya. Yemeklerimi unuttum. Lamacım. Lama. Lama. Aa, senin adın Flama olsun. Aynen aynen, senin adın Flama olsun. Çok güzel. Hatta benim bunu bir tane serimde de gene yapmıştım. Hiç bilinmeyen eski kanalımda. Eskiden böyle bir kanalım vardı. Gene adı Flama'ydı Lama'nın. Tabii o kanalı kapatalı bayağı oldu ama neyse. Buradan yemek alayım. Sonra buradan da bifteklerimi alayım. Okey tamam. Şimdi gidebilirim. Sen kal orada. Şimdi. Hop. Çıkalım. Çat. Aa, ölmedim. Çat. Tamam. Güzel güzel güzel. Buna tamir bulmamız lazım da benim tamir için önce ya büyü masasına ya da bir tane köye ihtiyacım var. Köylüden ayrıca bir de zümrüte. Zümrüt kolay tamam da. Direkt şeyle zaten çubuk çubuk şeyle alırız da. O bu madene mi girsem? Cık, su altı madeni ya, buna girmeyeceğim. Ee, benim köy bulmam lazım. Aha tamam, bulduk madeni arkadaşlar. Bu maden bayağı bir derine falan iniyor da. İnşallah meşale falan yapabilirim. Neyse. Yanımızda suyumuz var. Güzel.
Ya ben bu şeyde çok kötüyüm ya. Suyla atlayamıyorum. Suyu da geri alamıyorum sonra. Ha, tamam. Ya yine suyunu koydum. Bir dakika. Dur dur dur, çık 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 çık. Nereye koydum ben suyu? Su. Ben geri mi koydum suyu ya? Aldım. Bir dakika, suyu geri almaya çalışacağım bir. Garip. Neyse. Neyse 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 neyse. Şu anda Mao. İskelet mi o? İnşallah iskelet aynen. Gördü beni attı. Gördü mü? Gördü gördü. Gelsene. Gördü geliyor. Oy. Siz şu an hiçbir şey görmüyor olabilirsiniz. Ben bile zar zor Allah. Ben bile zar zor görüyor, görüyorum. Tamam. Bekle geliyorum iskelet. Senin için geliyorum. Düş lan aşağı. Düş. Düştü. Düşmedi mi? Oo, aşağıya bakın, mob kaynıyor. Hadi. Güm. Düştü mü lan? Düştü. Şimdi ben bu madende nasıl kömür... Tamam güzel. Tam diyecektim nasıl kömür bulayım. Tamam bulduk. Bana da zaten kömür lazımdı. Kömür alıp biraz meşale yaptıktan sonra geri geleceğim. Hop. Hop. Başka yok mu ya kömür? Bu kadar az mıydı? Başka var mı? Aha, yok. Yanımda hiç şey var mı acaba? İnşallah vardır. Çubuk var. Tamam. Güzel. Yapabildiğim kadar meşale yapacağım. on iki. İyidir, tamam, güzeldir. Birini buraya koyacağım. Burada mob doğmasın. Oo, güzel demirler falan da var. Burası herhalde eksilere iniyordur. Gidin be. Bir dakika, bu kılıçtan daha fazla vuruyor değil mi? sekiz, altı aynen. Güzel güzel. Şimdi o burası bayağı bir derine iniyor. Aha. Cidden mob kaynıyor ya bura. Gel gel. Sana orada bir tane mızrak. Nasıl ölmedin be? Sen kaç canın var? Nasıl ölmedin? Şimdi gel bir tane şuraya koy. Herkes gel. Ya köylü zombiydi ya. Ya tam da köylü zombi vardı ya. Ya creeper'lar ya. Oha dur yavaş yavaş.
Bu bücür zombileri hiç sevmiyorum. Bunu yeme, bunu ye. Ben buraya sığındım. Yavaş yavaş şey kazacağım. Demir kazayım da kendime bir demir set yapalım. Tamam, güzel. Şimdi o bir sürü barut. Barutları alırım diyecektim ki asla ölüyordum. Şimdi yavaş yavaş gelip şunu şöyle koy. Koy hemen. Koy oradan. Başlayacak. Al koy tekrar. Atacaklar. Git be git. Aa, örümcek ip lazım, tamam gel. Sen gel. İp çık lan ip. İp. Tamam güzel, artık ok yapabiliriz. Hop. Hop. Ya mızrakta sadakat olsa şu anda bitmiştin sen iskelet, biliyor muydun? Ama atınca işte geri gelmiyor. Sıkıntı. Ki ben seni yeni alırım ki. Gel gel sen gel. Kam kam gel. Manyak kendine vuruyor. Şat. Mızrağım nerede lan? Mızrak? Hı, güzel. Oha. Kim nereden ok atıyor lan? Ha, buradan atıyorsun. Tamam. Creeper'cım gelsene Creeper. Creeper. Alo. İstemediğimizde gelirsin ama. Gelsene lan ha sonunda. Gel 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 gel. Patla lan. Ya Creeper niye gelme? Ya ölmedin mi lan? Kalkanını çek. Hop. Öldüm ya. Dur, uyuyayım. Arkadaşlar öldüm dur. Arkadaşlar ben madene gidince görüşürüz. Madene gidip geliyorum ben. Öldüm ya. Arkadaşlar şu an eşyalarımı görüyorum. İskelet falan yok gibi gözüküyor da. Arkadaş oğlum burayı unuttum tekrardan. Bir dakika lan. Hii, sen geldin mi? Bir dakika ben seni oturtmamış mıydım? Sen nasıl geldin? Neyse en azından iskelet falan gelemez. Direkt saldırır. Hop gitmeliyim. Orayı üç üçlü mızrağı kurtarmam lazım. Mızrak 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 en önemlisi. Lan mızrak nerede? Tamam. Şimdi mızrak. Lan mızrak yok. Mızrağım nerede?
Aa, mızrak yok. Ah, orada güzel, tamam. Ulan çok korktum, mızrağımı kaybettim diyor ya. Şurada bir durup kalkan yapayım. Kalkan iki. Tamam. Şu anda bir envanter düzeni yapalım. Olsun tamam. Aa, iki tane mi kılıcım varmış benim ya? Yemekler de böyle dursun. Kova orada kal. Tamam tamam tamam. Keşke oku yapıp gelseydim ya. Neyse. Oğlum burada niye bu kadar güzel maden falan? Bak burada. Kurt saldır kurt. Saldır oğlum. Sakın. Hı, gel oğlum. Ben buraya bir meşaleleri mi? Ben buraya bir meşale koyayım. Kalkanı da şey yapayım. Ne yapacaktım unuttum ya. Köpek unuttum ne yapacağımı. Hakikaten ben ne yapacaktım ya? O iskelet unutturdu. Ha, buraya gelecek. Hayır hayır hayır. Bu sefer olmaz. Bu sefer olmaz. Köpek sakın gelme. Köpeğim sen iskelete git aynen. Tamam, çok güzel. Okey, sen iskelete kal. Neredesin? Köpek? Neredesin? Bak Creeper'ın yanına gidiyorum. Sen burada kal. Kal. Bak burada kal. Creeper'ın yanına gidiyorum. Senin patlamanı istemiyorum. Kal orada. Nerede bu Creeper ya? Ha. Boom. Tamam şöyle gel. Burada bir sürü demir var. Ha, tamam. Çok çok güzel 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 demirler güzel. Aa, su geliyor. Ana dur bir dakika. Bir hiç bloğum yok mu? Var. Barutların yerine al. Koy bloğu. İşte al o demiri. Tamam. İnşallah bunun arkasından da su gelmez ki büyük ihtimalle gelecek. Evet. Tamam. Ha, bu su altı mağarasına bağlanıyor. Tamam tamam. Aldım değil mi ben demirleri? Almışım, güzel. Şimdi köpecik gel. Şeyleri kazmaya gidiyoruz, gel. Kömür kazacağız biraz. Ana Enderman. Dur. Alabilirim aslında da. Kalkanımın gücü kaç? Alamayabilirim. Alacağım. Alacağım dedim. Nereye kaçtı? Kaçtı. Gel buraya. Korkak. Burada bir yerde sesini duyuyorum. WhatsApp dedi bana. Ya neredesin?
Ama bu Enderman'e saldırınca korkup kaçıyorlar ya. Kır şunu. Kırdın. Aldı tamam. Örümcek sesleri falan geliyor. Bak örümcek şu an lazım değilsin kardeşim, git. Şu an lazım. Aha tamam. Şeyin ışınlanma sesi geldi Enderman'in. Bunları alayım. Neredesin Enderman? Korkup kaçmıştın. Neredesin? Buradasın, okey. Sana bakıyorum ya, gelsene. Aman bunun da gözüne baktık gelmedi ya. Niye gelmedi lan? Şu an arkadaşlar şurada bir açık maden falan vardı. Nerede o açık maden? Burada bir yerde vardı. Şu an bir tane yarık vardı ya. Ha burada tamam. Oğlum buraya düşsek var ya. Oo, parçalarımız hiç bulunamaz. Aşağıda bir creeper. Güzel. Düşmek istemediğim için kalkanı yapıyor. Creeper mısın sen? Evet. Ok falan da atamıyorum ki, hayır. Patlama lan. Meşale gitti. Kurtçuk git. Ya sana bir şey olmasın. Ve çıkıyorum arkadaşlar. Şuraya da bir tane şunu koy. Meşale de bitti zaten. Meşale yokken çıkamam. Hop tamam. Lan. Kurt bana aşağı düştü deme sakın ha. Kurt. Tamam düşmemiş, düşüyor. Ben düşüyordum ama az önce. Ben nasıl çıkacağım buradan ya? Lan nasıl çıkacağım? Düşüyordum az daha. Buradan mı çıkıyordum? Heh, tamam güzel. Gel buradan. Okey. Buraya biraz meşale toplayıp geliyorum arkadaşlar. Biraz meşale bulup biraz toplayıp meşale kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Tam şeyden çıkarken çıkıyordum ya. Creeper patladı, öldüm. Ama en azından biraz toplayıp geldim. Tekrar eşyaları aldım. Ee, çubuktan tekrar meşale. Oo, kırk sekiz tane yapabiliyorum da. Bana bir en azından yirmi tane yeter ya. Oo, düşüyordum az daha. Aa, tamam. Öldüğüm tavuğum hala orada. Gel bakalım. Azıcık da blok toplayayım da. Çıkmak lazım olduğunda oradan. Çık, e, blok lazım olursa diye. Okay.
Hop buradan zıplarım. Zıplarım değil mi? Tamam. Azıcık blok. Taş. Bu ne be? Bir şey kanatlanma sesi geldi. Ha yok, köpek çırpındı, tamam. Bu madende güzel şeyler yok yani. Büyük büyük dedik ama hiç elmas falan yok ki. Elmas eksi elli altıda çıkıyor en yaygın. bir nokta on yedide oynasaydım yani böyle olmazdı. Ben genelde arkadaşlar bir nokta on yedide oynuyorum telefonu. Minecraft'ı. Çünkü telefon bir nokta on dokuz kaldırmıyordu. Ama şimdi şey kas bir nokta on dokuzun optimizasyonu biraz daha düzeldi. Şu an oynayabilirim. Şurası mıyım lan? Şöyle bir barikat falan yapayım. Hop tamam. Barikat. Oo, aşağıda ametist var. Güzel güzel, aşağıda ametist var arkadaşlar. Buraya atlasana mı? Tamam. Şurada çok güzel ametistler var. Bunu da koy. Demirler de mükemmel. Az sonra arkadaşlar son pis diye ses geldi. Ya bak şu geldi. Köpek sesi geliyor ama kendisi yok ya. Arkadaşlar ses var, görüntü yok. Fırçat. Lan. Köpek. Oğlum sen neden her şeye geliyorsun ya? Vallahi korkutuyorsun beni ya. Canın kaç. Bana gel. Canın kaç. Köpek canın kaç. Buraya bir şunu koyayım. Arkadaşlar ana baba gibi mi? Ana baba gibi, ana baba günü gibi neden burası böyle? Ama oğlum üç tane zombi var. Bir creeper. Of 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 tamam, ben buraya en iyisi rahat oldum. Köpeğim senin canın kaç? O bayağı varmış ya. Çürük et. Tamam. Al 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 al. Ya git. Sakın köpeğime saldırma. Seni öyle bir döverim ki köpeğime saldırırsan. Şimdi azıcık maceraya atılacağız. İskeleti atmam lazım. İskeleti sen alırsın, tamam. Zombi falan da bende, tamam mı? Attım. Çat. Güm güm güm. İskelet. İyi savaşıyoruz ha. Hop. Tam headshot.
Güzel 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 çalıştık. Köpüş gel bakalım. Güzel çalıştık. Buraları ışıklandıralım falan. Mob doğmasın. Bu arada ben size anlaşıyorum. Aa tamam, lapis buldum, güzel. Elmas sandım lapisi ya. Alalım o zaman lapis. Önemli. Lapis güzeldir lapis. Sesi geldi. Ay, aşağı düşmeyin. Kaç lapis oldu? Aa, lapis varmış birazcık daha. Bunu da alalım. Güzel. Şimdi Ametist'e bir girelim bakalım Ametist'e. Ametist miydi bu? Aa, Ametist değil mi bu? Ya ben bunu Ametist sanmıştım ya. Bak şunlar şey bu. Ulan gerçekten Ametist sanmıştım ya. Ya arkadaşlar bu nasıl oluşuyor, böyle bir şey nasıl var yani? Ametist sandığım bir şey yok. Lan bana saldırsana. Ulan Enderman'in gözünün içine bakıyorum, bana saldırmıyor ya. Lan Enderman. Oy, tamam tamam tamam. Tamam. Öldürme. Hayır Enderman. Ya. Ulan Enderman, ben seni var ya. Ben seni ta ama bir Ender incisi için kim sevdiyse gitti ya. Oğlum bunu kaç kere söyledim artık, yeter. Ölmesin artık ya. Köpeklerim artık ölmesin ya. Lan yeter, sen de beni öldürüp durma. Vallahi sinirlendim ya. Vallahi sinirlendim. Arkadaşlar benim için çok sinir dolu bir bölüm oldu. Ben oraya gidip eşyalarımı aldıktan sonra arkadaşlar bitireceğim videoyu. Sinirlendim çünkü. Hadi bay bay. Ya ne alakası var? Ne alaka baskıncılar ya? Of kafam. Arkadaşlar şu an kaydı açtım çünkü şaşırdım. Baskıncılar ne alaka? Baskın villager'lar hayatta. Lan bana bir... Ya yeter. Vurmayın lan. Ben o eşyalarımı bir alayım. Eşyalarım olsaydı şu an ölmüştünüz baskıncılar, biliyor musunuz? Nerede bu? Tamam. Siz var ya. Bittiniz baskın. Vallahi aşırı sinirlendim. Bir baskıncı geliyor, zombi zıplıyor öldürüyor. Örümcek atlayıp öldürüyor. İskelet ok atıyor. Creeper patlıyor. Enderman vuruyor. Sinir dolu bir bölüm oldu benim için. Gerçekten.
Baskıncı vuruyor. Bak onu saymadım. Baskıncı vuruyor Allah'ım ya Rabbim ya. Şuraya atlıyorum. Sonra şuraya atlıyorum. Sonra geliyorum. Oku aldım. Bunlar falan ne aldım? Tamam. Oha! Lan çüş. Kardeşim her şeyimi giymişsin. Yok! Ulan eşyalarım silinecek. Aşırı hızlı gitmem lazım oraya. Ya zombi bana nasıl tek at? Elinde kılıç vardı ya. Ulan benim de elimde kılıç olsa, kalkan olsa seni öyle bir öldürmüştüm ki. Yo. <clears throat> Çok sinirli. Bu bölümü keşke çekmeseydim ya. Keşke çekmeseydim. Aşırı sinirlendim. Yani şu an elli zombi öldürmek istiyorum. Bundan sonra, bu bölümden sonra arkadaşlar düz bir Minecraft bölümüne gireceğim. Kendime netherite set vereceğim ve yüz yirmi tane zombi öldüreceğim var ya. Cidden yapacağım bunu oğlum. O kadar sinirlendim. O kadar sinirlendim. Şuradan da düşmeyeyim lan artık. E bu kadar cana da herhalde artık yani demir kılıç tek atamaz. İnş ok atmayın. Atmayın. Bence ben şöyle bir şey yapayım. Aynen öyle. Mükemmel. Çüş. Oha. Yani yok artık, bu kadar da olmaz. Gel abicim, gel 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 gel. Hop bidi hop bidi hop bidi. Git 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 gel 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 her şey gel gel gel. Okey. Okey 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 okey. Gel. Zıbıdık. Okey tamam. İnşallah Trident'ı almışımdır. Aldım. Oh güzel. Diğerleri benim için önemli değil. Uf, zombi öldürmem lazım. O en tehlikelisi. Zombi öl tamam. Şimdi ne yapacağım ben? Bir yemek yiyeyim ben. Tamam güzel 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 güzel. Küçükler bana hasar, küçükler hasar veremiyor diye biliyorum. Siz nasıl doğdunuz ya? Çabuk. Bak ya, oğlum, zombi eşyalarımı giymiş bana saldırıyor. Benim eşyalarımı bana saldırıyor. Manyağa bakar mısın? Orada adam bordo belli. Çat. Siz de bir gelin. Oğlum, hala varsa galiba. Ha. Güm. Bayağı bir slime topum oldu. Oo, oh, oh, hayır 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 hayır, örümcek olmaz ya. Örümcek git ya. Git.
Ama yok, yok artık kaç? Bu kadar kestim, altı tane mi var yani? Gerçekten. Kalkanı tak, miğfer şey geliyor mu? Geliyor. Ee, gel. Come on. Büyücü kontrolcü. Çat, hop. Tek tek gelin lan. Gerçekten tek tek geliyorsunuz. Ya en sevmediğim karakter kim derseniz siz bana Minecraft'taki mob. En sevmediğiniz mob. Bir iskelet, iki slime. Slime. <laughs> Slime. İki slime. Güzel. Eşyaları kurtardık en azından. Eşyalarım kalmadı değil mi? Zaten en önemlisi şeydi. Onu da aldık. Su kovam. Aa bak su kovası yok. Yok galiba. Kova. Ula o da önemliydi kova. Oy. Ya zombi en sevmediğim, yani herkes öldü ama yani ben bütün mobları sevmiyorum. Şey, canavar olan bütün mobları sevmiyorum. En çok sevmediklerim de slime'la iskelet slime. <laughs> Hop. Oha nasıl yaptım? Normalde ben Minecraft parkurda çok kötüyüm ama onu nasıl yaptım lan? Şu, şunu yaptım aynı bak. Yapamadım şu an. Geldim şöyle. Sana bir şey var. Geldim şöyle. Ya yapamıyorum. Geldim şöyle. Gerçekten parkur Minecraft'taki en kötü parkurda ben olabilirim. Ama Minecraft Roblox'taki parkurumu eski videolarımı izleyerek bilebilirsiniz arkadaşlar. Minecraft'ta kötüyüm de iskeletim iskelet sesi geliyor. Neyse. Bu bölüm bayağı bir uzun oldu arkadaşlar. Ben madende bitireyim. Eve gidip bitirecektim. Hatta eve mi gitsem? Videoyu durdur. Yok, madende bitireyim. Ben eve giderim. Neyse. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Biraz uzun oldu. Ee, ama editte birazını kesebilirim. Yani edit kesebilirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Arkadaşlar baskıncıları görürsem tekrar başlatırım ama onlardan intikam alacağım. Bay bay.